Emniyet Genel Müdürlüğü'nden eski istihbaratçı Sabri Uzun'a Kaftancıoğlu tepkisi. Ahlaksızlık. Sabri Uzun, hapis cezası onanan CHP'li Kaftancıoğlu'na destek çıkmıştı. Emniyet Genel Müdürlüğü, Yargıtay tarafından hapis cezaları onanan CHP İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu'na destek veren eski emniyet istihbarat daire başkanı Sabri Uzun'a tepki gösterdi. Eski polis Sabri Uzun, Yargıtay'ın Kaftancıoğlu kararı sonrası Twitter paylaşımında, Sayın Kaftancıoğlu, Halide Edip, 23 Mayıs 1919 günü İngiliz işgali altındaki İstanbul Sultanahmet Meydanı'nda özgürlük nutku atmıştı. İşgalciler bile ona, senin gibi ceza vermemişlerdi. Türk kadınlarını sizin şahsınızda kutluyorum, yazdı. Emniyet Genel Müdürlüğü'nün resmi Twitter sayfasından Sabri Uzun'un paylaşımı paylaşıldı ve şu tepki gösterildi. İstihbarat Daire Başkanlığı yapmış birisinin böyle bir ahlaksızlığı kabul edilemez. Paylaşımın altında EGM İstihbarat Başkanlığı imzası da atıldı.